Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Maltepe sahillerinde gezi yapıyoruz scooter'la. Hem de ne scooter'ı? Otomatik. Martı.
Güzel çek bizi.
Tamam.
Denizi göster. Maltepe'de az önce deprem haberi aldık. Tabii burada kimsede bir şey yok. Artçı. Hız yapıyoruz patron. Güzel çek.
Ya yap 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 yap. Arkadaşlar ilerimiz böyle. Annemizi kaybettik.
Düz durman lazım.
Maltepe sahilleri.
Güzel bir kamera.
Evet arkadaşlar. Annem de
Ağaçlara çarpıyoruz. <laughs> Lan dallara çarptık. Orayı çektin mi?
çarp çekemedim tam. Şimdi nasıl döneceğiz?
Döneriz gideriz.
Ağaçları çarptığımı gördünüz mü arkadaşlar? Yorumları yazın. <laughs> Laptop'tan izleyenlere söylüyorum. <laughs>
Tamam, güzel çektin bizi. Tamam, tamamla çekim o zaman. Hadi bakalım.
Biti, bitsin mi?
Bitir tabii.
Tamam.